Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Adana'da araç içi termometreler şimdiden 40 dereceyi gösterdi. Kesme altın satışı yasaklandı. Araştırmaya göre evlilik, erkeklerde obezite riskini 3 katına çıkarırken kadınları etkilemiyor. Büyük Hilmi Şinasi Yurtsever son yolculuğuna uğurlandı. Yıldız Tilbe Gazze'de 4000 kişilik iftar verdi. Askeri öğrencilere yatay geçiş yasağı getirildi. Yurt dışına çıkarken yolcuların yanlarında bulundurabilecekleri para miktarı 25 bin liradan 185 bin liraya yükseltildi. Şanlıurfa'da çocuğunu okula göndermeyen velilere göndermedikleri her gün için 257 lira para cezası kesilecek. Buna rağmen hala okula göndermeyen velilere ise 11.977 lira para cezası kesilecek. Ekrem İmamoğlu diploması iptal edilirse Cumhurbaşkanı adayı olamayacak. ABD'de bir mahkeme, Starbucks'ın özensiz paketlediği bir içeceğin dökülmesi sonucu cinsel organı yanan kuryeye 50 milyon dolar tazminat ödenmesine karar verdi. Gaziantep Adliyesi yakınında boşanma davasından çıkan kız tarafı damat ve kardeşine saldırdı. Ağır yaralanan iki kişi hastaneye kaldırılırken bilinci kapanan kardeşin durumunun stabil olduğu öğrenildi. Icardi mahkeme kararıyla 2,5 ay sonra çocuklarını görebildi. Wanda Nara'nın sinir krizi geçirip zorluk çıkarması üzerine olaya polis müdahale etti. Avrupa Birliği ülkelerinde ortalama yaşam süresi 81,4 yıla yükseldi. Kadınlar ortalama 84, erkekler 78,7 yıl yaşıyor. En uzun yaşam süresi 84 yılla İspanya'da ölçüldü. En düşük yaşam süresi 75,6 yılla Letonya'da kaydedildi.